Kıymetli dostlarım, herkese selamlar olsun. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı'nın nihayetinde artık sözlü mülakat tarihlerini netleştirmiş olduk. Bir tane de yayınladı, yani Rize Adliyesi'nden bir duyuru geldi arkadaşlar. Ama bir tanesinde gelmesi genelini kapsıyor diyebiliriz arkadaşlarım. Hani bir tanesinin duyurusu yapması yeterli olacaktır bizler için diye düşünüyorum. Evet, sınav takviminde sözlü mülakatlar ve yapılmayan uygulama sınavları hakkında bilgi verilmiş. Mesela sözleşmeli zabıt katibi klavye uygulaması sonuçları ve sözlü sınava girecekler tüm adayların sözleşmeli zabıt katibi, mübaşir ve şoför listelerinin ve sözlü sınav tarihlerinin ilanı yirmi Mayıs ile yirmi altı Mayıs tarihleri arasında ilan edilecektir. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani zabıt katipliği ve icra katipliği arkadaşlar artık yasaktan hemen sonraki süreçte tekrar başlamış olacaktır diyebiliriz. Yasak biter bitmez artık uygulama sınavına tabi tutulmuş olacaksınız. Ondan sonraki süreçte yirmi ile yirmi altı Mayıs arasında sözlü sınava girecekler için ilan edilmiş olacaktır. Sözlü sınav tarihleri ise yirmi dört Mayıs ve devam eden tarihlerde yapılacak olup sözlü sınav tarihleri ayrıntılı olarak yirmi Mayıs ile yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında ilan edilecektir. Haberiniz olsun. Yani yirmi Mayıs ile yirmi altı Mayıs arasında herhangi bir günde sizlerin sözlü sınava girip girmediğiniz açıklanmış olacak. yirmi dört Mayıs ve devam eden günlerinde ise sözlü sınavlarınız başlamış olacak arkadaşlar. Evet, artık bundan sonraki süreçte ciddi anlamda sözlü sınava iyi bir şekilde hazırlanmanız gerekiyor. İyi bir şekilde hazırlanmış olmanız gerekiyor derken arkadaşlar ifade yeteneğinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Karşı tarafa aktarabilmeni yeteneğinizi biraz daha güçlendirmeniz gerekiyor. Ara ara inkılap tarihine, genel kültür olana bakabilirsiniz. E, mesleki bilgi çalışmamız olacak zaten. Yani bundan sonraki süreçte artık, e, günde bir veya iki günde bir olsun güzel bir video hazırlayıp sizlere sunmaya çalışmış olacağım. Zaten hali hazırda üç tane videom var. Bu videoları hazırlamak, e, epeyce bir zamanımı alıyor. Hani ben beş dakikada hazırlayıp atarım. Önemli değil. Ama ben güzel bir şey çıksın istiyorum. İyi bir, e, sözlü mülakat çalışmamız olsun istiyorum. O yüzden hazırlaması biraz uzun sürüyor arkadaşlarım. E, benim işte sunumumu hazırlamam, soruları hazırlamam, iyi kaliteli bir şeyler bulmam, e, zamanımı aldığı için de beş dakikada hazırlayıp size atamıyorum maalesef ki. E, ben günde bir veya iki günde bir tane video hazırlayıp size sunmaya çalışmış olacağım. Ha, şuna da değinmiş olayım sevgili dostlarım. Mesela burada belki Rize Adliyesi şoför alımı, belki mübaşir alımı yapıyordu sadece. Hani teknisyen alımı belki yapmıyordu veya işte hemşirelik alımı belki yapmıyordu. O yüzden hani geriye kalanlar da hemşirelik, teknisyenlik, şoförlük, aşçılık, kalorifercilik gibi dallarda da muhtemelen bu tarihlerde yayınlanmış olacak ve sözlü sınavların da yirmi dört Mayıs'tan sonra başlayacağını söyleyebilirim sevgili dostlarım. Bunların dışında temizlik personeli sözlü mülakat sonuçları da muhtemelen, e, arkadaşlar Bu ay sonunda e, açıklanabilir. Belki daha da erken açıklanabilir. O yüzden e, net bir şey yok buna dair. E, temizlik personelleri için net bir şey söyleyemem. Fakat diğer geriye kalanlar için de muhtemelen bu şekilde olacaktır. Hani bir adliyenin yayınlanması en başta demiş olduğum gibi hepsini kapsayabilir arkadaşlar. Yani yüksek ihtimalle de öyle olacak. Evet dostlarım. E, benim anlatacaklarım bunlar da inşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en güzel noktalara gelmiş olursunuz. Lütfen kazanmazsanız, yani yerleşmezseniz üzülmeyin. Hani bundan sonraki süreçte artık tekrar büyük bir alım olacaktır diye bekliyoruz. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden, süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.